Sayı doğrusu üzerinde eşit aralıklarla işaretlenen noktalar aşağıda gösterilmiştir diyor. Ne var? N var. 3n bölü 2 ve 8 var. A noktasına karşılık gelen noktayı bize soruyor. Baktığımız zaman burada kaçar kaçar arttığını bir kere görmemiz lazım. 3n bölü 2'den n'i çıkarttığımız zaman ne olmuş oluyor? N bölü 2'lik bir artış var. Şimdi 8'e kadar kaç tane arttığını bulalım. 1, 2, 3, 4 tane artıyor. N artı 4 çarpı n bölü 2 kaça eşit? 8'e. Burayı düzenlersek 3n yapar 8'e eşit. N'i ne olarak bulmuş oluyoruz? 8 bölü 3 olarak bulmuş oluyoruz. A'ya geldiğimiz zaman ise A'da ne var? 8 artı 2 tane artış var. Her artış neydi? 2 çarpı n bölü 2 idi. Yani A eşittir 8 artı n olur. A o zaman yerine 8 bölü 3 yazarsak kaç yapmış olur? 32 bölü 3 yapar. Yani cevabımız C şıkkı olarak bulunmuş olur.